Bu kez masamızda Azeroth tarihinin belki de en çok tartışılan, en karmaşık figürü var. Illidan Stormrage. Elimizdeki kaynaklar, onun doğumundan nihai fedakarlığına kadar tüm hayatını, her dönüm noktasını, yani her ihanetini ve her zaferini gözler önüne seriyor.
Ve bu hikayenin merkezinde aslında tek bir soru yatıyor. Illidan kimdi? Amacı uğruna her şeyi feda eden trajik bir anti kahraman mı? Yoksa e, gücün o karanlık fısıltılarına yenik düşmüş bir hain mi? Bugün bu yolculuğun her adımını inceleyerek bu sorunun cevabını arayacağız.
O zaman en başa gidelim. Her şeyin başladığı yere, yani o meşhur üçlüye. Illidan, ikiz kardeşi Malfurion ve ikisinin de aşık olduğu Tyrande Whisperwind. Daha en başından kardeşlerin yolları ne kadar farklı, değil mi?
Hem de nasıl? Malfurion doğanın sabırlı, yavaş yolunu seçerken, Illidan'da ham, saf büyü gücüne karşı inanılmaz bir açlık var.
Kesinlikle. Bu sadece bir tercih değil, bir karakter meselesi.
Aynen öyle. Malfurion denge ararken Illidan hep daha fazlasını istiyor. Gücün kendisini arzuluyor. Çünkü gücün eninde sonunda her sorunu çözeceğine inanıyor. Ve bu temel fark.
Evet.
Kadimler Savaşı patlak verdiğinde, yani Burning Legion ilk kez Azeroth'u istila ettiğinde kardeşleri geri dönülmez bir şekilde ayırıyor.
Evet, o kritik an. Malfurion, Legion'u durdurmanın tek yolunun tüm sihrin kaynağı olan ebediyet kuyusunu yok etmek olduğunu anlıyor. Bu, gece elflerinin ölümsüzlüğü dahil her şeyden vazgeçmek demek.
Illidan içinse bu tam bir delilik.
Akıl almaz bir şey.
Delilikten de öte, bir ihanet. Illidan'ın gözünde kuyu sadece bir güç kaynağı değil, medeniyetlerinin temeli. O gücü yok etme fikri ona düşmana teslim olmak gibi geliyor. Ve işte burada hikayesindeki ilk büyük ve en tartışmalı eylemini gerçekleştiriyor.
Kardeşinin planına karşı çıkmak için görünüşte kendi halkına sırt çeviriyor.
Evet, Legion liderleriyle işbirliği yapıyor gibi görünüyor ama asıl amacı çok daha farklı. Herkes onu bir hain zannederken o gizlice kuyudan yedi şişe su alıyor ve bunları Hyjal Dağı'nın zirvesindeki bir göle dökerek ikinci bir ebediyet kuyusu yaratıyor.
İşte bu hareket onun tüm hikayesini özetliyor. Bu bencillik mi yoksa inanılmaz bir öngörü mü?
Tam olarak bu ikilemin içindeyiz. Bir yoruma göre bu tamamen büyü bağımlılığından ve güç arzusundan kaynaklanan bencilce bir hareket. Kendi gücünü kaybetmemek için tüm Azeroth'u gelecekte yeni bir istila riskine atıyor.
Ama bir de diğer yorum var.
Diğer yoruma göre ise Illidan, Legion'un bir gün mutlaka geri döneceğini herkesten önce görüyor. Bu yeni kuyu bir sonraki savaşa hazırlıklı olmak için bir sigorta. Yıllar sonra duyacağımız o meşhur "siz hazırlıklı değilsiniz" sözünün felsefi temelleri aslında tam da bu anda atılıyor.
Motivasyonu ne olursa olsun sonuç onun için felaket oluyor.
Kendi kardeşi Malfurion onu Azeroth'u tekrar tehlikeye atmakla suçluyor.
Lejyona karşı savaşmış olmasına rağmen bu tek eylemi tüm kahramanlıklarını siliyor ve Illidan on bin yıl sürecek korkunç bir hapis cezasına çarptırılıyor. Gözleri yakılıyor ve ışıksız bir hücreye atılıyor.
on bin yıl. Yani bunu bir düşünmek lazım. Bir ölümsüz için bile akıl almaz bir süre.
Tamamen karanlıkta, tek başına, bu ceza onun içindeki öfkeyi, kırgınlığı ve kendini kanıtlama arzusunu bir zehir gibi besliyor. Ve on bin yıl sonra onu oradan çıkaran kişinin yine Tyrande olması?
İşte bu hikayenin en trajik ironilerinden biri.
Kesinlikle.
Ama bu bir aşk jesti değil, değil mi? Tamamen pragmatik bir karar. Burning Legion bir kez daha Azeroth'u tehdit ediyor ve Tyrande'nin Illidan'ın gücüne ihtiyacı var.
Evet, onu bir kurtarıcı olarak değil, bir silah olarak görüyor.
Tabii.
Illidan serbest kaldığında söylediği ilk sözler her şeyi özetliyor aslında. on bin yıl sonra özgürüm ama kardeşim hala benim bir hain olduğumu düşünüyor. Ona gerçek gücümü göstereceğim. Bütün motivasyonu bu.
Kendini kanıtlama.
Evet, özellikle de Tyrande ve Malfurion'a. Bu hırsla Felwood'a gidiyor ama Archimond'un teğmeni Tichondrius'u yenecek gücü olmadığını anlıyor.
Ve tam bu çaresizlik anında kaderini sonsuza dek değiştirecek o lanetli nesne karşısına çıkıyor. Gul'dan'ın kafatası.
Hı hı. Bu eser ona muazzam bir güç vaat ediyor ama bedeli de o kadar ağır.
Illidan bir an bile tereddüt etmiyor. Tyrande'nin gözünde kendini aklamak ve halkını kurtarmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazır.
Kafatasının o şeytani enerjisini özümsüyor ve o anda dönüşüm başlıyor. Boynuzları çıkıyor, kanatları beliriyor, ayakları toynaklara dönüşüyor. Yani fiziksel olarak bir iblise dönüşüyor.
Ama bu sayede Tichondrius'u ve ordularını tek başına yok etmeyi başarıyor.
Zaferi kazanıyor ama her şeyini kaybediyor. Malfurion ve Tyrande onun yeni halini, kullandığı o karanlık gücü görünce dehşete düşüyorlar.
Tyrande ona canavar diyor. Uğruna her şeyi feda ettiği kadın ondan tiksiniyor.
İşte bu, Illidan için belki de en büyük kırılma noktası. Kardeşi onun ruhunu güç için sattığına inanıyor ve onu bir kez daha, bu sefer kendi anavatanından sürgün ediyor.
Yani sevdiği kadın ve halkı için her şeyini feda etmiş ama karşılığında sadece dışlanma ve nefret bulmuştu.
Aynen öyle. Bu noktadan sonra Azeroth olan bağlılığı kopuyor ve kendi yolunu çizmeye karar veriyor.
Yani Malfurion onu resmen kendi dünyasından kovuyor. Gidecek hiçbir yere kalmayan Illidan da o parçalanmış dünya Outland'a sığınıyor.
Orada kendi ordusunu Illidari'yi kurmaya başlıyor.
Kendisi gibi lejyon yüzünden her şeyini kaybetmiş ve intikam için her şeyi göze almaya hazır olanları etrafında topluyor. Demon Hunter'ları, yani iblis avcılarını.
Ve bu ordu kurma süreci, yani anlatılan en korkunç şeylerden biri.
Kesinlikle. Bir iblis avcısı yaratmanın nasıl bir şey olduğunu anlayınca, Illidan'ın amaca giden her yol mübahtır felsefesinin ne kadar ileri götürdüğünü görüyorsunuz.
Neydi o süreç?
Adayın önce hayatını mahveden iblisi avlaması, sonra onun kalbini söküp yemesi ve kanını içmesi gerekiyor. Bu, o iblisin özünü ve gücünü kendi içine almasını sağlıyor.
Sadece bu da değil, anlatılanlara göre bu ritüelin son aşamasında Lejyon'un evreni kasıp kavuran o sonsuz gücünü bir anlıkla görüyorlar ve bu dehşet verici gerçek karşısında kendi gözlerine oymak zorunda kalıyorlar.
Evet. Birçoğu bu süreçte ya ölüyor ya da aklını yitiriyor. Hayatta kalanlar ise iblisleri avlamak için gereken o doğaüstü hislere ve güce sahip oluyor. İblisleri artık gözleriyle değil, içlerindeki şeytani enerjiyle görüyorlar.
Bu, düşmanını yenmek için ona dönüşmenin en uç noktası. Bu felsefe Illidan'ın bütün hikayesinin özeti gibi.
Kesinlikle. Ancak bu acımasız yöntemler onu Outland'in tiranı haline getiriyor. Kael'thas, Sunstrider gibi müttefiklerini bile kendinden uzaklaştırıyor.
Azeroth'tan gelen Alliance ve Horde güçleri ise onu savaştığını iddia ettiği iblislerden farksız, güce aç bir despot olarak görüyor.
Çünkü Illidan'ın büyük planını kimse göremiyor. O kimseye güvenmiyor, kimseyle planını paylaşmıyor. Asıl amacı Legion'un ana dünyası Argus'a bir geçit açmak ve savaşı doğrudan düşmanın kalbine taşımaktı.
Ama bu dehasını ve öngörüsünü kibirle ve gizlilikle örttüğü için
Eylemleri herkes tarafından yanlış anlaşılıyor ve ihanet olarak algılanıyor.
ve sonu kendi mabedi olan Black Temple'da, yani Kara Tapınak'ta geliyor. Yıllardır onu bir takıntı gibi avlayan Maiev Shadowsong, ihanete uğradığını düşünen Akama ve Azeroth'un kahramanları tarafından köşeye sıkıştırılıp yenilgiye uğratılıyor.
Ve ölürken son anlarında tek bir isim fısıldadığı söyleniyor: Tyrande.
Herkes için hikaye burada bitmişti. İhanetkar ölmüş, Outland kurtarılmıştı.
Ama Legion'un Azeroth'u tarihteki en büyük istilayla tehdit etmesiyle Illidan'ın hikayesi yeniden başladı.
Evet, Gul'dan Illidan'ın cesedini muhafızların mahzeninden çalıyor. Amacı Burning Legion'ın efendisi Sargeras'ın ruhunu Illidan'ın bedenine aktarmak.
Ancak Azeroth'un kahramanları bu ritüeli bozuyor ve Illidan'ı Nighthold'un tepesinde yeniden hayata döndürüyorlar.
Ve burada hikayeye çok ilginç bir güç dahil oluyor. Prime Naru Xe'ra.
Hı hı.
Bu varlıklar evrendeki ışık enerjisinin en saf, neredeyse tanrısal temsilcileri. Ve Xe'ra'nın Illidan için bambaşka bir planı var. O, Illidan'ın ışık tarafından kehanet edilen ve iblisler çağını sona erdirecek olan seçilmiş kişi olduğuna inanıyor.
Bir saniye, yani ışığın en saf temsilcisi olan bu varlık, Illidan'ın onca karanlığına, iblis formuna rağmen onun bir kurtarıcı olduğunu mu düşünüyor? Bu çok büyük bir tezat.
Aynen öyle. Xe'ra, Illidan'ın yaptığı fedakarlıkları ve içindeki potansiyeli görmüş ama onun karanlık yanını, iblis formunu bir kusur olarak kabul etmişti.
Onu iyileştirmek istiyordu yani.
Evet, onu zorla ışık ile doldurarak bütün hale getirmeye, yani kendi deyimiyle iyileştirmeye çalıştı. Onu kendi istediği kahraman kalıbına sokmak istedi.
Ancak Illidan bu dayatılan kaderi reddediyor. Onu zincirleyen ışık kristallerini paramparça ediyor ve Xe'ra'yı yok ederken o unutulmaz sözleri söylüyor. Ben yaralarımdan ibaretim.
Bu an, belki de tüm hikayesindeki en önemli an.
Kesinlikle.
Çünkü bu, onun karakterinin temel felsefesini ortaya koyuyor. Illidan kimliğini, yaptığı fedakarlıkları, aldığı karanlık kararları ve çektiği acıları tamamen benimsiyor. O yaralar onun zayıflığı değil, gücünün kaynağı.
Xe'ra ona acısız bir kurtuluş vaat ediyordu.
Evet ama Illidan için güç, bedel ödemeden, acı çekmeden anlamsızdı. O bir başkasının piyonu değil, kendi kaderinin efendisi olmak istiyordu.
Ve bu noktadan sonra Legion'a karşı verilen son savaşta Azeroth'un şampiyonlarıyla omuz omuza savaşıyor. Birlikte Legion'un ana dünyası Argus'a gidiyorlar ve imkansızı başarıyorlar.
Titanların ruhlarını serbest bırakıp Burning Legion'ın karanlık lideri Sargeras'ı Pantheon'un tahtına hapsediyorlar. Legion'un sonsuz haçlı seferi nihayet sona eriyor.
Herkes zaferle Azeroth'a dönerken Illidan geride kalmayı seçiyor.
Sargeras'ın ebedi gardiyanı oluyor. Bu, onun nihai fedakarlığı olarak görülebilir. Sevdiği dünyayı korumak için sonsuz bir esareti ve savaşı seçiyor. Artık ne Tyrande'yi görebilecek ne de ana vatanına dönebilecekti.
Ama burada da bir ikilem var. Ölmeden önce Maiev'e sorduğu bir soru vardı. Av olmadan avcı ne işe yarar? Bu karar sadece bir fedakarlık mıydı, yoksa aynı zamanda kendi doğasına en uygun sonu mu seçti? Sonsuz bir savaş, sonsuz bir amaç.
Belki de ikisi birden. Bu onun karakterinin trajik güzelliği. Hem en bencil hem de en fedakar eylemi aynı anda gerçekleştirebiliyor.
O, barış içinde yaşayabilecek bir karakter değil.
Doğru.
Onun varoluşu mücadele üzerine kurulu. Sargeras'ın gardiyanı olmak hem Azeroth'u korumak hem de kendi varoluş amacını sürdürmekti.
Kardeşi Malfurion'a bıraktığı son mesajda ise aralarındaki binlerce yıllık çekişmeyi bitirmek istediğini, Azeroth'un geleceğini ona emanet ettiğini ve Tyrande'ya göz kulak olmasını istediğini söylüyor. Bu, onun uzun ve çalkantılı hayatının sonunda bir nevi barış arayışını ve her şeye rağmen ailesine ve dünyasına duyduğu sevgiyi gösteriyor.
Peki tüm bu yolculuğun sonunda o soruyla geri dönelim. Illidan Stormrage kimdi? Eylemleri sayısız acıya neden oldu. Müttefiklerini yabancılaştırdı, tiranlık yaptı ama aynı zamanda...
Onun bu aşırı eylemleri, kimsenin yapmaya cesaret edemediği fedakarlıkları, Legion'un nihai yenilgisinde kilit rol oynadı.
Evet,
O, hepimizin içinde var olan o karanlık potansiyelin bir yansıması gibi. Doğru amaç için yanlış yöntemleri seçtiğimizde ne olacağımızın bir örneği. Belki de o ne bir kahramandı ne de bir kötü adam.
o sadece Illidan'dı.
Evet.
Onun hikayesi amacın araçları meşrulaştırıp meşrulaştırmadığı hakkında çok derin sorular soruyor. Ve sanırım bu sorunun net bir cevabı yok. Tıpkı Illidan'ın kendisi gibi cevap da Green'in tonlarında bir yerde yatıyor.
Sizlere son bir düşünce bırakalım. Eğer Illidan'ın o acımasız, aşırı ve tiranlığa varan yöntemleri en nihayetinde evreni mutlak bir yıkımdan kurtaran anahtar olduysa, kardeşinden, sevdiklerinden ve tüm dünyadan gördüğü o kınama ve dışlanma ne kadar haklıydı? Bu, tarihin büyük fedakarlıklar yapan ama asla anlaşılamayan figürlerini nasıl yargıladığımız hakkında bize ne söylüyor?